Merhaba değerli halkımız. Ben bu videoyu Recep Tayyip Erdoğan için protesto için yapıyorum. Devlet Bahçeli, İlhan Aliyev, Hulusi Akar, Süleyman Soylu ve diğerleri bu milletlerin, Azerilerin, Kürtlerin, Türklerin kanını emen bu hırkızları protesto için bu videoyu yapıyorum ve bütün halkı da bu protestoma destek olmaya çağırıyorum. Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Erdoğan istifa! Bahçeli istifa! İlhan Aliyev istifa! İstifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Yaşasın halkların kardeşliği! Bu milletlerin yakasından düşeceksiniz. Hırsızsınız hepiniz. Sizleri bu hırkızlığınızı hepinizi elinizden geri alacağız. Bu halklar mecbur değil size kölelik yapmaya. Sizler Kürt halkının, Türk halkının, Azeri halkının, Azerbaycan halkının, Arap halkının düşmanısınız. Tekrar sizi protesto ediyoruz. Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın insanlık!